Herkese selamlar arkadaşlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz Ömer dizisi yayınlandığı günden beri bizlere ekranları kilitlemeye başladı. Gerçekten efsane sahneler. Önümüzdeki haftaki bölümde de bizlere gelmeye devam ediyor. Gelen duyumlar yönünde Ömer dizisinde biliyorsunuz arkadaşlar. Reşat'ın abisi İzzet'i karakterine hayat veren Ali Düşen Kalkar'ın diziden ayrılacağı gelen duyumlar yönünde biliyorsunuz. En son boğazına hançeri dayamıştı Tahir. Tabii ki de Tahir'in gözleri açılmasına ve gerçekleri görmesine bizler de çok sevinmiştik ve amcasıyla da adeta Tahir karşılaştı. Bakalım önümüzdeki bölümlerde amcasını nasıl bir son bekliyor? Gelen duyumlar yönünde ya ölerek diziye veda edecek ya da hapse girecek arkadaşlar. Tabii ki de hapse gireceğini ben düşünüyorum. Sizler de fikir ve düşüncelerinizi yorumlarla belirtirseniz sevinirim. Ömer dizisinde pazartesi akşamı yayınlanacak olan bölümde projeye veda edecek İzzet. Bakalım detayları hep birlikte göreceğiz. Bir sonraki Ömer dizimizin analizinde görüşürüz. Sağlıcakla kalın.